Arkadaşlar Dragon City'nin şey oldu birden arkadaşlar. Yetersiz depolama alanı dedi. İşte ama arkadaşlar yendik. Siz de gördünüz. Bunu şöyle yapalım. Çok donuyor. Şuna gir. 6012. Savaş. Keşke savaşmadan dışarıdan ya. Atlasaydım. Neyse bir elması bir elmas arkadaşlar. Allah aşkına. Ya böyle diyor arkadaşlar gene ya gene ya. Of. Bunun arkadaşlar ben dondurup. Arkadaşlar geldim. Bu durum bir. Hemen 2 dakika aşağıya. Arkadaşlar bunda yüzüm görünmeyecek. Şimdi Dragon'a giriyorum arkadaşlar ve bir şeye bakıp bir savaş yapıp bitireceğim arkadaşlar. Az önce arkadaşlar bir şeyler oldu. Ben de onu attım arkadaşlar. Şimdi evet bakın video indi bence. Evet videom inmiş. Hem bunu en son izleyin arkadaşlar. Yani siz en son izleyin biliyorsunuz. Şimdi şurada bir tane savaş var. Onu yapacağım arkadaşlar. Kupa mı eksildim ya? Aynen kupa gitti. Oo. Az önce bir şey gelmişti. Ona bir daha bakacağım. Buradan son savaşımızı yapacağım arkadaşlar. Onlara da ineceğiz. Tamam arkadaşlar. Yok. Bir saat beklerim. Biz de buradan yaparız ya. Var. Aa, 8 dakika var. Neyse arkadaşlar, şunları toplayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Man.